Yalvarıyorum sana deme ya. Ya Şengül'den nefret ediyorum, yemin ediyorum. Bak biz Şengül'le evlendik ve ben ondan başka kimseyi sevmedim. Vallahi da billahi da ya.
Ha, onu söylemişsin.
Yok ya. Vallahi bozuşacağız bak. Konuşma şöyle lütfen ya.
Oğlum bak şimdi neyse ne. Hadi bir gençlik hatasıdır, yapmışsın, oldu bitti. Şimdi sen bunlara bir iş bul, bir de ev bul. Başlarını soksunlar, hem üstünden gitsin bu iş.
Yaptığımız işten alıyoruz. Şimdi Türkiye
Bulacağım anacığım, bulacağım, merak etme. Neticede benim çocuğum işte, ne yapayım?
Gücümüz Türkiye. Fatoş sen kaç yaşındasın demiştim. Hoş geldin.
Vallahi şaştım da kaldım.
Senin yaş kaç demiştim.
Ay ben de şaşırdım. Bu kadar insana yemeği,
Senin yaş kaç diye sormuştum. Sen de söylememişsin. Hep söylemiyorum.
ben böyle rahatsız ediyorum diye geldi ya.
Ya anne senin derdin çamaşır, bulaşık. Zaten yardım ederim sana, merak etme.
Oğlum yani ben artık yaşlandım. Ben yoruluyorum. Neyse canım hadi boş ver. Hakkımızda neyse hayırlısı olsun. Hadi sana iyi geceler. Gitsin taçı. Ah, kalk ben de gideyim. Bir yere karımı da vereyim.
Hmm, yeni gelenler hoş geldiniz. Oo Fatoş sen de iyiymişsin ha. Harika. Sen nerede oturuyorsun? Yeni gelenler hoş geldiniz. Şu video şey yapıyor.
Sen hayatımda gördüğüm en güzel fotoğrafsın ya.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Hello. How are you?
Seviyorum.
Hemen yayını beğenelim şuradan arkadaşlar. Yeni gelenler. Bak şurada bir işaret var ya, onu beğenelim. İnternet gidiyor, benim acayip ayarım bozuluyor ya.
Var.
Allah Allah. Abi bu internetin yüzünden yayın, yayın akışlarım düşüyor ya. Sinir oluyorum. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Ne bir problem mi var?
Şurayı beğenelim arkadaşlar. Herkes hoş geldi. Arkadaşlar sinirim bozuluyor. Vodafone'da internette sıkıntı oluyor. Gelip gidiyor, millet kapatmış sanıyor. Ben kapatmıyorum yayını. Ben onda başlıyorum. <clears throat> on ikiye kadar yayınım sürüyor. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını kapatmıyorum. <clears throat> Bu Vodafone'un yüzünden arkadaşlar kimse Vodafone'un olmasın. Turkcell'e geçin. Yayında insanlar beni yayını kapattı zannediyor, çıkıyor.
Bak senin.
Acayip sinirim bozuluyor ya. Yayın yapıyorum ben burada. Yayınlar kopuyor ya, acayip sinirim bozuluyor ya.
Sonunda benim oğlumun gideceği yerde benim yok. Anladım.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Kanalıma abone olup beni destekleyin arkadaşlar. YouTube kanalım var. Uzun üç bin iki yüz tane videom var. Lütfen beni uzun videoları izleyerek destekleyebilirsiniz. Daha büyük projeler var. Daha güzel canlı yayınlarımız gelecek. Onun için uzun videolarımı izleyerek beni destekleyip daha güzel profesyonel canlı yayınlarda görüşmek için beni destekleyin. <clears throat> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hadi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Benim güzel kardeşlerim günaydın. Ne yapıyorsun ya? Kıyafetleri kapatmışsın zaten. Aldım herkes bakalım.
Yeni gelen Hı. Vodafone'un Allah belasını versin ya. Allah belasını versin Vodafone'un. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun Allah aşkına? Sen kim oluyorsun da benim bardaklarıma her şeyi karıştırıyorsun ya?
Hepinizi seviyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Düzgün konuş be. Bak döverim seni ha. Sen bir affedersin ya.
<clears throat> Arkadaşlar internette yayın kesiliyor. Vodafone'a acayip çıldırıyorum. Pişmanım çok Vodafone'u kullandığım için. Kusura bakmayın. Yayın akışım kesiliyor. Cinnet geçiriyorum yani. Yeni gelenler hoş geldiniz. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Genel mua yani size genel olarak cevap veriyorum. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsun ben bir YouTuber'ım arkadaşlar. Uzun videolar bölümünden uzun videolarımı izleyerek bana destek olabilirsiniz.
Çok şey var biliyor musun? Dediğim gibi ailesinin
üç bin iki yüz tane videom var arkadaşlar.
Doğum gününde Arife'ye aldım onlardan.
Nihat hoş geldin kardeşim. Ee, üç bin iki yüz tane videom var. Bunları izleyip bana destek olabilir. Canlı yayınlarda daha profesyonel video ve oyunlarla karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Aleykümselam. <coughs> Arkadaşlar herkesin yazısını görüyorum. Yeni gelenlerin hepsi hoş geldi. Sefa getirdi. Genel olarak cevap verebiliyorum. Çünkü ben de yoruluyorum. Çok yoğunluk var, talep var.
Kavga etmeye yaramıyor çocuklar.
Herkes hoş geldi arkadaşlar. Merhaba. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Manyak.
Hepinizi seviyorum. <clears throat>
Ya nasıl oldun? Saçını başını yola kızım. Bir şey olacak başına. Ay nereden çıktın sen bu? Nereden?
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben de sizleri seviyorum. Sizin beni sevdiğiniz gibi ben de sizleri seviyorum çok arkadaşlar. Ben de sizleri seviyorum çok.
Sen dur babanın sesi sen söyleyeyim.
Müslüm'den.
Benden sizlere gelsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviyorum.
Kanki olmakta zorluk çekiyor. Arkadaşlarıyla iletişim sorunu yaşıyor.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Herkese ben gönülden, gönülden sevgiler ve muhabbet ile hepinizi seviyorum arkadaşlar. Beni sevdiğiniz gibi ben de sizleri seviyorum. Sevenlerim çok. Muhabbet aşk ile. Ben de sizleri seviyorum. Hepinizi seviyorum. Aha bu kadar. Aha bu kadar. Aha aha aha. Bu kadar seviyorum sizi.
Ben yanlış bir şey yaptığını düşünmüyorum. Kemal seni çok seviyor. Ayrı bir yere de koyuyor. Bir önerim olacak sana. Yakın zamanda biz birbirimizden kanki olacağız. Arkadaşlarıyla hemen uyum sağlarsa ona iyi gelir diye düşünüyorum. Bunu nereye istiyorsan çünkü bulmak
Zencil. Zencil hoş geldin kardeşim.
Kemal.
Zencili al sana bu kadar at.
Kapalı gelirse de müdürü adına görüşmek.
Kral.
Bunlarla ilgili kararlı birliğini ikna ederim diye düşünüyorum.
<clears throat> Kask, kask yok kardeşim bende. Kask. Kask, kask ne? Yeni gelen hoş geldin.
Nasıl istersen.
<clears throat> Benim kemençem bu. Ben de kemençeyi bununla çalıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Çok fazla.
Merhaba, merhaba, buyurun. Buyurun. Pilav yoğurt ayran döner, buyurun. Kral Yiğit, hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar isim söylemek ücretli. İsmini söyletmek isteyen hemen Mokali, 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 Okali, Doktor Cunkali. Aleykümselam. Prenses hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hızlı büyüyen bir aileyiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde büyüyen bir aileyiz. Onun için daha çok e, hızlı büyümeye ihtiyacımız var. Uzun videolar bölümümde üç bin iki yüz tane videom var. Onları izleyip bana destek verin. Daha da hızlı büyüyen bir aile olalım.
<clears throat> Zencili Kundura. Sağ ol kardeşim. Sevgiler karşılıklı. Hepinizi ben de seviyorum arkadaşlar. Çok sağ olun. Prenses seni de seviyorum kardeşim. T Prenses. Abi sigara içme astımım var diyor. Kardeşim izleme o zaman yayınımı. <laughs>
Biraz açık olmamış herhalde.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Sınav. Girdiğimiz sınavları da mı
Yayını bir daha yenileyeceğim ben ya.
Sağ
Yeni gelenler hoş geldiniz. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. Kral seni yarım saat atıyorum. Kusura bakma. Hmm, beş dakika attım kral seni. beş dakika attı, atıldın kardeşim, daha yazamıyorsun ancak dinlersin bizi. beş dakika atıldın kral. Bana benden kimse çalamaz kral.
Meşgul bu aralar.
Benden kimse çalamaz. Hele sen hiç çalamaz. üç kişiyiz, bir tane beğeni yok. üç tane beğeni olması lazım şurada bak. Şu var ya. Şu, şu.
Ya ben
Şuraya bir tane, üç tane beğeni olması lazım. Ya bırak koy.
ben neden soru istedim? Yani çok aşırı.
üç kişiyiz, bir tane beğeni yok orada.
Dur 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 dur. Ya yok. Gerçekten çok özür dilerim. Ya benim kafam eski.
<clears throat> Vatoz balığı gibi yiyorum bak. <laughs>
Ben öyle şeye giremedim. Hani sınavdan çok havaya gireyim dedim sadece.
Üç tane beğeni yok şurada. Üç kişiyiz. Bir de benim program saatim yani. Demek ki kimsenin kalbini kazanamamışız. Yazıklar olsun. Benim kızı çağırsam şimdi telefona tükürürdü. <laughs>
Aferin, kalbini kırdın çocuğun.
Kapatıyorum amına koyayım. Üç kişiye yayın mı yapılır? Kapatıyorum. Kaybolun gidin. Amına koyayım yayınınızı mayını. Kapatıyorum. Amına koyayım. Beğeni yok. Bir şey yok. Kapatıyorum yayını arkadaşlar. Bu ne amına koyayım ya? Yayın yapıyoruz. Bir tane beğeni yok yayınımızda. Yeni yayın açıyorum ben ya. Bunu da kapatıyorum. Bunu da beğenmedim. <clears throat> Amına.